Merhaba sevgili öğrenciler, ben Yasemin Aydemir, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bu dersimizde sıvı basıncı konusunu birlikte işleyeceğiz. İlk slaytımızda başlığımız sıvıların basıncı. Sıvılar akışkan özelliktedir. Bu nedenle sıvılar temas ettikleri yüzeye basınç uygular. Sıvı dolu bir kabımız var. Bu kabın içinde e, oklarla gösterilmiş kırmızı noktalar var. Bu okların e, ucu sıvının temas ettiği kap yüzeyini göstermekte. Yani sıvılar temas ettikleri yüzeye basınç uygular. Bir sonraki slaytımızda başlığımız sıvıların basıncı nelere bağlıdır? Birinci maddemiz sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır. Sıvının derinliği arttıkça yaptığı basınç da artar. Yan yana iki tane resmimiz var. Bu resmimizde iki tane kap bulunmakta. Kabın birinde az miktarda su var, ikincisinde ise çok miktarda su var. Birinci kabın tabanı X noktası, ikinci kabın tabanı ise Y noktasıdır. Y noktasında sıvı basıncı daha fazla olacaktır. X noktasında ise sıvı basıncı daha az olacaktır. Çünkü Y noktasının derinliği daha fazladır. X noktasının derinliği ise daha azdır. Bir sonraki slaytımızda bir sorumuz var. Bu soruya bakalım. Şekildeki balıklara etki eden sıvı basınçlarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım demiş. Bir tane resmimiz var. Bu resimde deniz görülüyor ve denizin içinde farklı konumlarda balıklar var. Birinci balığımız sıvı yüzeyine en yakın balık. Biraz derinde iki numaralı balığımız var. Biraz daha derinlere indiğimizde üç numaralı balığı görüyoruz. En derinde ise dört numaralı balığımız var. Peki bu durumda en tabanda olan dört numaralı balığın basıncı daha fazladır. Yani dört numaraya etki eden sıvı basıncı daha fazladır. Daha sonra üç numaralı balık gelir. Daha sonra iki numaralı balık. Yüzeye en yakın olan bir numaralı balık üzerine etki eden sıvı basıncı ise en azdır. Sıvı basıncı ile ilgili bir deneyimiz var. Boş bir plastik şişe aşağıdan yukarıya doğru belirli aralıklarla delinmiştir ve bu delikler kapatılmıştır. Şişe içine tamamen su doldurulup delikler açıldığında fışkırmalar gözlenecektir. Şişenin en altında delikten su en uzağa fışkıracaktır.
Bir üstündeki delikten su daha yavaş fışkıracaktır. En üstteki delikten su ise en yavaş olarak akacaktır. Bu deney bize su derinliği arttıkça sıvı basıncının arttığını gösterir. Bir sonraki slaytımızda başlığımız sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Sıvının yoğunluğu arttıkça basınç da artar. Yan yana iki tane kabımız var. Birinci kabımızda alkol bulunmakta, ikinci kabımızda ise su bulunmakta. Alkol ve su miktarının birbirine eşit olduğu görülmekte. Yani alkolün bulunduğu tabanda X noktası var, suyun bulunduğu tabanda ise Y noktası var. X noktasının derinliği ile Y noktasının derinliği birbirine eşit. Peki sıvı basıncının farklı olmasını sağlayan etken nedir? Yoğunluk. Suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan fazladır. O yüzden Y noktasındaki sıvı basıncı X noktasındaki sıvı basıncından fazladır. Yani suyun basıncı alkolün basıncından fazladır. Bir sonraki slaytımızda başlığımız sıvı basıncı nelere bağlı değildir? Yan yana üç tane resmimiz var. Bu üç resmimizde sıvılar bulunmakta ve sıvıların derinlikleri birbirine eşit. Yalnız A resmimizde, A resmimizde kabımız yukarıya doğru genişlemekte. B resmimiz zigzag şeklinde bir kap bulunmakta. C resmimizde ise kabımız düzgün bir şekildedir. Peki A kabımızda tabandaki nokta A noktası, B kabımızda tabandaki nokta B noktası, C kabımızda ise tabandaki nokta C noktası. Peki sıvı basıncı kabın şekline ve kaptaki sıvı miktarına, yani sıvının hacmine bağlı değildir. Şekildeki kaplarda aynı seviyede özdeş sıvılar bulunmaktadır. A, B ve C noktalarına etki eden sıvı basınçları birbirine eşittir. Bir sonraki slaytımızda bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizde bir kabımız var. Kapta D yoğunluklu sıvı bulunmakta ve bu sıvının derinliği H kadardır. Şekildeki kabın tabanındaki sıvı basıncı P kadardır. Buna göre aşağıdaki kapların tabanlarındaki sıvı basınçlarının kaç Pascal olacağını bulalım. Evet, K kabına baktığımızda K kabındaki sıvı yoğunluğu iki D, derinliği ise H. O zaman yoğunluğumuz iki katına çıktıysa sıvı basıncı iki Pascal'dır. L kabına baktığımızda sıvı yoğunluğu üç D, sıvının derinliği ise iki H. O zaman yoğunluk üç katına çıkmış, derinlik iki katına çıkmış, üç kere iki altı Pascal L'deki basınç. M kabına baktığımızda M'deki sıvı yoğunluğu D, sıvı derinliği ise iki H. O zaman derinlik iki katına çıktıysa sıvı basıncı M'de iki Pascal'dır. Dördüncü resmimize baktığımızda N kabında üç D yoğunluklu sıvı bulunmakta ve bu sıvının derinliği H kadar. Yoğunluk üç katına çıktıysa sıvı basıncı da üç Pascal'dır. Son P kabımızda ise iki kere iki, son P kabımızda ise iki D yoğunluklu sıvı bulunmakta ve iki H derinliktedir bu sıvı. iki kere iki dört Pascal P kabındaki basınçtır. Bir sonraki slaytımızda başlığımız Pascal prensibi. Sıvıların basıncı iletmesi. Sıvıların sıkıştırılabilme özelliği yoktur. Bu nedenle sıvılar uygulanan basıncı her yöne ve eşit olarak iletir. Buna Pascal prensibi denir. Şekilde cam bir balonumuz var. Bu balonun üzerine delikler açılmış. Bu balon içerisine sıvı doldurulmuş. Balonun üst kısmından bir pistonumuz var. Bu pistona kuvvet uyguladığımızda uygulanan kuvvet balon içerisindeki sıvıya bir basınç uygulayacaktır. Üzerine uygulanan basıncı sıvılar aynen ilettiği için üzerindeki deliklerdeki fışkırmalar aynı olacaktır. Bir sonraki slaytımızda bir etkinliğimiz var. İçi su dolu balona eşit büyüklükte delik açılıp üzerine bastırıldığında deliklerden fışkıran suların aynı uzaklığa gittiği görülür. Bunun sebebi Pascal prensibine göre sıvı basıncı her noktaya aynen iletilmesidir. Pembe bir balonumuz var ve bu balonun üzerine elimizle bastırmışız, bir basınç uygulamışız. Bu basınçla balon üzerindeki deliklerden her yöne ve eşit büyüklükte sular fışkırmaktadır. Bir sonraki slaytımızda Pascal prensibinin uygulama alanları. Birinci madde su cenderesi. Kesitleri farklı iki silindirin tabanından birleştirilmesiyle oluşan bir bileşik kaptır. Küçük piston üzerine uygulanan az kuvvet büyük silindirde fazla olarak elde edilir. Sıvı basıncı her tarafta aynıdır. Evet, bir küçük silindirimiz var. Buradan F bir kuvvet uygulamışız S bir yüzey alanına ve burada bir basınç oluşturmuşuz. Hemen yan tarafında büyük bir silindirimiz var ve bunun üzerinde büyük bir ağırlığımız var. Araba bulunuyor. Bu basınç aynen iletildiğine göre F bir kuvvetiyle uyguladığımız küçük bir kuvvet burada F iki kuvveti olarak büyük bir kuvvete dönüşüyor ve buradaki ağır araba küçük kuvvetle kaldırılmış oluyor. Bir sonraki başlığımızda ikinci madde, otomobil fren sistemleri. Otomobiller fren sistemi Pascal prensibi ile çalışır. Fren pedalına bastığımız zaman aradaki sıvı tekerleklere aynen basıncı ne yapacaktır? İletecektir. Böylece tekerleklerdeki fren sistemi ile birlikte tekerleklerde duracaktır. üç. Hidrolik kaldırma sistemleri. Hidrolik lift, traktör, itfaiye merdivenleri, kepçe, damperli kamyon gibi araçlarda kullanılır. Yani burada küçük kuvvetlerle büyük yükler kaldırılır. dört. Berber koltuğu. Yine bir berber koltuğu resmimiz var. Az bir kuvvet uygulanarak koltuk kaldırılabilir. Evet, kuvvet uygulanarak koltuğun yukarıya doğru kalkması sağlanır. Beşinci madde su tulumbası. Su kuyularından su çekmek için geliştirilmiştir. Altıncı madde ilaç pompaları. İlaç pompası resmi var burada. İlaçlama yapmada kullanılan pompa yani tulumba Pascal prensibi ile çalışır. Yedinci maddemiz damperli kamyonlarda hidrolik lift kullanılır. Bir kamyon resmimiz var ve kamyon kasası hidrolik lift yardımıyla yukarıya doğru kaldırılmaktadır. Bir sonraki slaytımızda bir sorumuz var. Bu soruyu birlikte çözelim. Şekildeki kaplarda aynı yükseklikte su, ispirto ve yağ bulunmaktadır. Buna göre kapların tabanlarındaki sıvı basınçları arasındaki ilişki nasıldır? Bir tane K kabımız var. Bu K kabı içerisinde mavi renkli su var. L kabında ispirtomuz var. İspirtomuz mor renkli. M kabında ise sarı renkli yağımız bulunmakta. Evet, sıvı basınçlarını bulmamız için öncelikle sıvı yoğunluklarını karşılaştırmamız gerekiyor. Suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan büyüktür. Yağın yoğunluğu ise ispirtonun yoğunluğundan büyüktür. A şıkkımız K büyüktür L, L büyüktür M. B şıkkımız K büyüktür M, M büyüktür L. C şıkkımız K eşittir L, L eşittir M. D şıkkımız L büyüktür M, M büyüktür K. Peki bu durumda sıvı basıncını karşılaştırmak için sıvı yoğunluklarına bakalım. En yoğun sıvımız sudur ve suyun basıncı yani K'daki basınç en fazladır. Daha sonra yağ gelmektedir. Yağın basıncı daha azdır. En az yoğunluklu ise ispirtodur. L kabındaki ispirtonun basıncı en azdır. K Büyüktür M, M büyüktür L, L. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki soruda bir tane kabımız var. Kabın üzerinde hareketli bir pistonumuz var. Bu hareketli pistonun üzerine kuvvet uygulamışız. Nehir içerisinde su bulunan kabın üzerine hareketli kuvvet uyguluyor. Buna göre suyun basıncı iletmesiyle ilgili aşağıdaki çizimlerden hangisi doğrudur? A şıkkında kuvvet her yöne iletildiği gösterilmiş oklarla, yani oklarla birlikte kuvvetin her yöne iletildiği gösterilmiş. B'de kuvvetin sadece aşağı yönde iletildiği gösterilmiş. C şıkkında kuvvetin sadece sağa ve sola, yani yanlara iletildiği gösterilmiş. D şıkkında ise kuvvetin yukarıya doğru itildiği gösterilmiş. O zaman cevabımız A şıkkıdır. Çünkü sıvılar üzerine uygulanan basıncı her yöne ve eşit büyüklükte iletir. Bir dersimizin daha sonuna geldik sevgili öğrenciler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.